Sen biraz geniş olman gerekir. Hala insana rica ediyoruz. İnan ki silahtan korkudan kaçıyor. İnan ki. Ben asker 2 3 İnan ki
Geri gönderin.
Babam burada sen göremiyor, göremiyor. Damdan Suriye.
Sınır ötesi.
İsa bomba patlatayım. Olmadı. Ona gene güzel bomba patlatayım.
Karşıda çok bekleyen var, yani geçiş yapmak isteyen, bu tarafa yani Türkiye'ye geçmek isteyen mülteciler var.
Evet.
Zaman zaman peyderpey geliyorlar yani. Suriye sakin ama bu gelen mültecilerden aldığımız bilgilere göre yarın itibariyle herhalde orada bir karışıklık olacak.
Akrabalarımız Suriye'nin çok karışık olduğunu söylüyor. Çok zor durumdalar. Hayatları tehlikede. Bugün Ceylanpınar'a kadar savaşlar geldi. Bir iki gün içinde buranın karşı tarafında vurulmasını bekliyorlarmış. O yüzden kaçıyorlar. Can güvenlikleri yok. Tehlikede, açlık, sefalet. Şu anda her şey Suriye'de üst safhada. Karşı tarafta silah sesleri geldi. O biraz uzaktan geldi. Ne olduğunu tam olarak anlayamadık.
Sürekli geliyor mu silah sesleri oradan?
Burada sürekli değil de nadiren geliyor. Hani günlük peş peşe tekil bölgeler gibi yok. Yalnız nadiren gene oluyor.